Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlere Discord'da isminizin altında bulunan nokta nokta oynuyor yazısını nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Şu anda oyun açık olduğu için mesela ismimin altında Don't Starve Together yazıyor arkadaşlar. Bunu değiştirmek için şöyle kapatalım. Siz de Google üzerinden anlatalım. İlk olarak kullanıcı ayarlarına basıyorsunuz. Burada oyunlar veya Game Activity yazar arkadaşlar. Şu an buradan ekle butonuna basarak arkada minimize hariç pencere boyutunda bir uygulama seçmeniz gerekiyor. Durmadan açık olması gereken bir uygulama. Uygulama kapatıldığında o yazı da kaybolacak çünkü. Ben Google'ı seçiyorum. Oyunu ekle diyorum. Ve şu an ismimin altında Google Chrome oynuyor yazıyor arkadaşlar. Game Activity'ye geri geliyorum. Çift tıklıyorum. Ve buraya istediğiniz yazıyı yazın arkadaşlar. Mesela ben buraya Discord'umun linkini yapıştıracağım arkadaşlar. Eğer bunu kapatırsanız oyun oynuyor gözükmez. Bunu açarsanız da oyun oynuyor gözükür arkadaşlar. Bu kadar basit. Gördüğünüz gibi açık. İsterseniz bunu nasıl kapatacağınızı merak ediyorsanız bunu Google'ı kapatıyorsunuz. Mesela burada kapandığında oradan sileceksiniz arkadaşlar. Normalde mesela bir CSGO seçtiniz diyelim, açık olduğunda böyle böyle yazsın diye. Eski haline getirmek istiyorsunuz veya onu yok etmek istiyorsunuz. Bunu kapattıktan sonra burada oyun tespit edilemediği yazması gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra buradan çarpıya basıyorsunuz. Açıkken bunu yapamıyorsunuz arkadaşlar. Buraya düşmüyor. Bazı oyunların ismini değiştiremiyorsunuz. Mesela Don't Starve Together'a girdiğinizde, buraya girdiğinizde ismi değiştirilemiyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünkü videoda biraz kısa oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.